Merhaba değerli arkadaşlarım, sevgili hocalarım, umarım iyisinizdir. Yine başka videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu follistatin. Nedir? Yan etkileri nelerdir? Etkileri nelerdir? Nereden gelmiş? Gerçekten Türkiye piyasasında satılan follistatinler gerçek mi? Küçük bir tiyo vereceğim onun hakkında. Artık kararı size bırakacağım. Siz karar verin. Gerçekten buradaki satılanlar orijinal midir yoksa fake midir? Onu siz karar verin. Şimdi follistatin arkadaşlar ismini şuradan almış. Follicle Stimulating hormonu baskıladığı için zaten sizin vücudunuzda üretiliyor bu hormon. Baskıladığı için oradan isim oradan algılanmış, follistatin diye geçiyor. Ve bir glikoprotein şey var, şekli var. Yani bunu anlama geliyor. Hem karbonhidrat var içinde hem protein var. Bu protein zincirlemesinin uzunluğu, yani bu amino asit zincirinin uzunluğu değişik follistatinler kaynağı. Nasıl oluyor bu? Biliyorsunuz mesela bizim 4 tane follistatinimiz var. Bir tiyo vereyim onunla. Zaten her birini detaylı şekilde anlatacağım. Mesela FS288 var. Bizim 4 tane zaten follistatinimiz var. FS288 bu ne anlama geliyor? Bu protein amino asit zincirlemesinin uzunluğu 288 tane amino asitten ulaştığı için FS288 ismi koyulmuş. Söylediğim gibi sizin pituitary ya da hipofiz bezinizden zaten salgılanan bir hormon, bir peptide. Ama dışarıda da satılıyor, türleri, versiyonları satılıyor ve her birinin değişik işlemi var. Ve bizim için hangisi önemli onu da söyleyeceğim. Söylediğim gibi FS288 var, FS300 var, FS315 var, FS344 var. FS288 onarım işlemiyle, sağlık ve onarımı işlemini yapan vücudumuzda follistatini, hormonu. FS300 sinirsel ve kardiyak sistemiyle ilgilenen follistatin. FS315 bizim için önemli olan follistatinimiz, peptidimiz daha fazla kas gelişimiyle ve özellikle skeletal muscle, yani kemiklere bağlı olan kaslarla ilgilenen follistatini ve FS344 ki çoğunlukla piyasada gördüğünüz follistatinler 344 pasif olan ve aslında çok fazla işe yaramayan follistatin ve gen terapilerinde kullanılan bir hormon. Burada şunu anladık. Bizim için önemli olan FS315. Yani 344 çok fazla tabii ki işe yarar ama FS315 gibi işinize yaramaz. Eğer bulursanız orijinalini FS 315 alın. Şimdi gelelim follistatinin etkilerine ve yan etkilerine. İlk etkisi zaten çok önemli olan, biliyorsunuz sizin vücudunuzda myostatin diye bir hormon var. Geliyor kas hücrelerinin ve değişik hücrelerin üzerinde oturup ve o hücrenin işlemlerini kapatıyor. Ve içine işte gıdaların ve beslenin gitmesini önlüyor ve kasın büyümesini önlüyor. Follistatinin en büyük yaptığı işlemlerden biri bu myostatini öldürmesi ve antagonist gibi dediğimiz, yani onun etkisinin sıfırlamasına sebep olduğu ve tabii ki bundan kaynaklı sizin kaslarınız abartılı şekilde büyümesi. Yani myostatini tamamen önlüyor antagonist olarak ve kaslarınız artık bir şey onun büyümesine engel olamıyor ve kaslarınız büyümeye başlıyor. İlk etkisi bu. Etkilerinden biri. İkinci, çok kanserde tedavi amaçlı kullanılıyor zaten follistatin. Kanseri, mesela göğüs kanseri gibi, akciğer kanseri gibi hastalıklarda kullanılan bir peptide. Ve bir başka tedavisi daha var follistatinin. Saç dökülmesi, özellikle başta saç dökülmesini önlüyor ve oradaki saçların daha kalınlaşmasına sebep oluyor follistatin. Yani bunlar follistatinin etkilerinden ki bunların içinde en önemlisi olan bizim için vücut, yani sporla ilgilenen kişiler için kasların büyümesi. Gelelim yan etkilerine. Söylemiştim size, bazı kanserlerde tedavi amaçlı kullanılıyor. Ama aynı zamanda bazı kanserlerin direkt yol açımına sebep oluyor. Mesela prostat kanseri gibi, cilt kanseri gibi, bağırsak ve mide kanseri gibi kanserlere direkt olarak sebep olabiliyor. Yani en önemli yan etkilerinden bu. Eğer bunu kullanmak istiyorsanız bunları göz önünde bulundurup ve kullanın. Videonun başında follistatin FSH, yani Follicle Stimulating Hormone önleyicisi ve kapatıcısı ve öldürücü etkisi olduğu ve oradan ismini aldığını söyledim. En büyük ve tehlikeli yan etkilerinden biri de kısırlaşmaya sebep olması. Biliyorsunuz FSH sperm kalitesinde önemli rol oynayan hormonlardan biri. O yüzden o kapandığı için sperm sağlığı sizin vücudunuza aşırı derecede düşer ve kısırlaşma yolunda ilerlerseniz ikinci önemli yan etkilerinden biri de bu.
Buna çok dikkat etmek gerekiyor. Bazı kişiler bunu kas kaybı uğramamak için PCT dönemlerinde kullanırlar ki bu en büyük yanlış bence. Çünkü orada zaten siz testosteron döngüsünü, sperm döngüsünü iyileştirmeye çalışıyorsunuz. Diğer taraftan follistatin kullanıyorsunuz ve yine onu kapatıyorsunuz. O yüzden bunu akıllı bir şekilde kullanmanız gerekiyor ve PCT döneminde ve özellikle kullanım döneminde FSH hormonunu tedavisine bir şeyler yapmanız gerekiyor ki önceki videolarda ondan bahsetmiştim. Üçüncü yan etkisinden bahsedeyim. Bir diğer önemli yan etkilerinden birinden bahsedeyim. Organomegali dediğimiz, yani iç organların büyümesinden kaynaklı olan bir işlem yapıyor sizin vücudunuza. Eğer dikkat ederseniz çok yarışmacılar, çoğu yarışmacılarımız, yani Mr. Olympia olsun, bu mide büyümesi ve karın büyümesinden çok hatta şeyler, tepkiler gördüler. Onların sebeplerinden biri de bu follistatinin kullanımından olabilir. Sadece mide kısmında yapmaz bu organomegaliyi. Bayanlarda klitoris dediğimiz olay da yaşanabilir ve başka şeyler, başka organ büyümelerinde yaşatabilir size. Yan etkilerinden biri de bu. Şimdi gelelim şu kısma. Ve günlük dozajı da şöyle söyleyeyim. 100 mikrogramla 200 mikrogram arasında değişen bir şey. Günlük şöyle iki tane 70 mikrogram kullanabilirsiniz. Tek 200 mikrogram kullanabilirsiniz. Tek 100 mikrogram kullanabilirsiniz. Bunlar dozajlar. Yani şöyle söyleyeyim. 100 ve 200 arasında mikrogram her gün kullanım dozajı. Normal şekli bu. Şimdi bir şey söyleyeceğim size. Normalde follistatin yurt dışında orijinal kaynaklı follistatin yurt dışında 270 dolar 400 dolar arasında, yani bu tabii ki o laboratuvarın ve fabrikanın ürettiği şeylerde farkı var burada. 270 dolarla 400 dolar arasında her gramı fiyatı var. Yani ne kadar? 400 dolardan bahsedelim. 7 dolar, yani her doları da 7 liradan hesaplarsak, ben çok düşük söylüyorum. Yani 2800 dolara yakın, daha fazla tabii ki. 2800 dolar yakın her gramı. Yani siz eğer günlük 200 mikrogram kullanırsanız 5 günde bu biter. Yani her 5 günden siz 2800 dolar vermeniz gerekiyor. Şimdi gelin bunu yurt içindeki satılan fiyatlarla bir karşılaştırın. Siz karar verin gerçekten buradaki olan follistatinler <laughs> gerçek mi değil mi? Ona siz karar verin. Bir sıkıntı, yani bir Follistatinin yan etkilerinden biri de, ne yan etki demeyeyim daha, sıkıntılarından biri de bu orijinal bulunması zor. İkincisi fiyat konusu, çok pahalı bir ilaç. Ama tabii ki etkileri de o fiyatına göre çok yüksek bir ilaç. Şimdi gelelim follistatine bir tüyo vereceğim size. Nasıl? Çünkü söylediğim gibi sizin hipofiz hormonunuz, şeyinize, bezinize zaten bu üretilen bir peptide. Nasıl bunu doğal şekillerle yükseltebilirsiniz? Beslenme. Beslenme çok önemli bir rol oynuyor burada. Blackberry, raspberry yani ahududu gibi şeyler kullanın. Bunlar yumurta sarısı, bitter çikolata. Bunlar follistatinin üretimini aşırı derecede yükseltiyorlar sizin vücudunuzda. Bir şey daha söyleyeceğim. Aç karına, yani fasted training dediğimiz aç karnına antrenman yapmak da follistatin seviyelerini sizin vücudunuza yükseltebilir. Bu aç karnına antrenman yapmanın konusunda da, yani aç karın oruç tutmakla aslında şöyle söyleyeyim. Bir videomuz vardı daha önce, Ramazan ayında hatta yaptığımız bir videoydu. Onu da izleyin, bence onun da içinde güzel bilgiler var. Aç karnına antrenman yaptığınız zaman follistatin seviyesi vücudunuzda yükselme imkanı var tabii ki, bu herkesten, kişiden kişiye değişir. Son bir şey daha follistatin hakkında söyleyeceğim size arkadaşlarım. Çok önemli bir şey. İnsülin seviyesi yüksek olursa follistatin seviyesini vücudunuza düşürür. Yani eğer bu peptidi kullanıyorsanız ve insülin de kullanıyorsanız bu zamanlayı iyi ayırmanız gerekiyor. Ve kan şekerinize çok dikkat etmeniz gerekiyor ki eğer kan şekeri yüksekse, insülin yükselirse ve siz aynı zamanda gelip follistatin enjekte edersiniz, onun etkisini düşürürsünüz. Bu olaya da çok dikkat edin. Follistatin hakkında söylemek istediğim şeyler bunlardı. Umarım işinize yaramıştır. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.